Birlikte daire amirlerine ziyarette bulundu. Elkut Başkanı ve yönetim üyeleri ziyaretlerine ilçe kaymakamımız İsmail Küreci'yi makamında ziyaret ederek başladılar. Burada Elkut Başkanı Poyraz Poyrazoğlu dernek yönetimini tanıtarak dernek olarak çok büyük bir sorumluluk üstlendiklerini vurguladı.
Üç kişilik yönetim kurulu oluştu ve üç kişilik de yedek olarak yine yönetim kurulumuzu oluşturduk. Arkadaşlarımız Hakan Coşkun yönetim kurulunda başkan yardımcısı, kendisi Türkiye Dağcılık Federasyonu Türkiye çapında aktif çalışanı ve arama kurtarma konusunda büyük tecrübeli olan bir arkadaşımız. Yine arkadaşımız inşaat mühendisi Hasan Yücel yönetim kurulumuzda. Arkadaşımız yine jeofizik mühendisi Sefa Demir, yine yönetim kurulumuzda kendisi. Mehmet Taş hocamız yönetim kurulumuzda bulunuyor kendisi. Aynı zamanda da e, basın sözcümüz olarak kendisi görevlidir. Bunun dışında Ahmet Akat Bey yine yönetim kurulumuzda, Celalettin Kurt hocam da yönetim kurulumuzda. Yine belediyemizden muhasip olan Emre Güneş de yönetim kurulumuzda. Onlar yoğunluğundan dolayı yapamadılar. Tabii yönetim kurulumuz iki defa toplantılarını yaptılar. Değerlendirmelerini yapmamız sonucunda bizlerin tabii yer, öncelikle yer konusu önemli. Tabii bu çalışmalarımızı yapabilmemiz için de finansman konusunu halletmemiz gerekiyor. Bu konularda da sizlerin efendim, manevi desteğini her zaman yanınızda göreceğimizden şüphemiz yoktur. Tabii arkadaşlarımız büyük bir özveriyle çalışmalarını bir program dahilinde yapacaklar. Ee, amacımız sizleri ziyaret etmektir. Bizleri kabul etmiş olmanızdan dolayı arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Bu konuda çalışmalarımıza ışık tutacak, yön verecek şekilde önerilerinizi dinlemek istiyoruz.
İlçe Kaymakamımız İsmail Küreci de Elkut üyelerine dernek olarak görevlerinde başarılar diledi.
Tabii afetlerle karşı karşıya kaldık. Ee, tabii bu karşı karşıya kalma bizi e, bazı konularda e, biraz olsun bilinçlenmemize, e, daha iyi kararlar vermemize neden oldu. E, kamu kurumlarının, devletin e, toplumun katılımı olmadan, e, katılımcı bir anlayış olmadan yaptığı işlerde çok fazla başarılı olunamadığı ve e, sivil toplum kuruluşlarının toplumun katılımıyla e, yapılan işlerde daha başarılı olduğunu bu afetler neticesinde gördük. E, tabii bunu somutlaştırmak gerekirse bu, e, afetler sırasında kurtarma çalışmalarına e, sivil toplum kuruluş ve gönüllü olarak oluşturulmuş sivil toplum kuruluşları katıldılar ve büyük, büyük e, başarı gösterdiler. E, bizim ilçemizde de Sizler e, zaten bunun seçiminde de onu özellikle dikkate aldık. E, bu tip faaliyetlerin içinde her zaman e, oldunuz. E, geçmişte bunu gördük. E, tabii son çıkan dernek vakıflarla ilgili e, kanundan sonra kamu kuruluşlarının bünyesinde e, kamu kuruluşuyla bağlantılı e, derneklerin faaliyet göstermesi zorlaştı. E, bunun sonucu olarak da e, bu tip şeyleri tamamen sivil toplum kuruluşlarına devretme e, durumu ortaya çıktı. E, fiilen var olan, yani e, gönlünüzde var olan bir şeyi e, resmileştirmiş oldunuz e, bu derneği kurmakla. E, biz de elimizde bulunan derneği e, bu iş için e, tahsis ettik. Tabii bu bir başlangıçtır. E, İnşallah e, önümüzdeki günlerde daha sonrası e, daha iyi hizmetlere e, vesile olursunuz. Tabii bu konudaki duyarlılık e, sadece sizde değil, resmi kurumlarımızda da devam ediyor. Benim meslek hayatımda ilk defa e, burada e, karşılaştık. İl Özel İdaresi'nden e, bu sene yirmi milyarlık bir kaynak tahsis edilerek e, kurtarma çalışmalarında kullanılabilecek e, malzemeleri Sivil Savunma Müdürlüğümüze e, almış durumdayız. E, önceki yıllarda böyle bir imkan yoktu. Yavaş yavaş o konuda da e, olumlu gelişmeler oluyor. Tabii yeterli mi? Yeterli değil. E, İnşallah bundan sonrası daha da iyiye doğru e, gideceğiz. Ben böyle bir derneği e, kurduğunuz için, bu gönüllü faaliyete e, ön ayak olduğunuz için, katıldığınız için e, Elbistan Kaymakamı olarak hepinize, Elbistan halkı adına hepinize teşekkür
Kaymakamlık ziyaretinin ardından Elbistan Askerlik Daire Şube Başkanı Binbaşı Metin Bilen'i de ziyaret eden Elkud üyeleri Binbaşı Bilen'den derneklerine destekçi olmalarını istediler.
Hoş geldiniz önce. Deprem, yangın, sel ve benzeri doğal afetler, geçenlerde olan göçük gibi sonrası. Her şey e, yanıp yıkılıp e, son bulmuyor. Genelde o felaketler sonrası bizim yaptığımız hatalarla da biraz hasar artıyor. on yedi Ağustos depremi de bunu gördük. Üst kattaki komşu e, tüpün başlığından kapatmadı. Depremde ölmeyen adam da sonradan gaz zehirlenmesiyle öldü. Ya da küçük bir yangın tüpü bulundurulmadı. Çıkan e, yangın sonrası baştan daha önlenebilecek olan felaket yanarak öldü. Esasen öyle deprem gibi değil de e, Diğer doğal afetlerde de bu böyle. Araçlarımızda birer yangın tüpümüz yoksa eğer, küçücük hemen baştan e, söndürülebilecek olan e, küçük bir arabanın yanma olayı büyüyor, arabanın tamamını yanıyor, içindekiyle beraber. Kazalarda sıkışan oluyor. beş dakika e, müsaade olsa aracın içerisinden çıkaracağız ama yanıyor, araç yanıyor. Bir yangın tüpü yok. Gelip geçenler diyor. Ben gördüm bir kezinde, yaşadım. Ben bulundururum. Evimde de bulundurmaya çalışırım. Mutfakta hanımlar o yangın tüpü mutlaka olması gerekiyor. E, iki önemi var böylesine kuruluşların, AKUT ve ELKUT benzeri. Birincisi önceden e, eğitim faaliyetleriyle ilgili. İşte bu konuştuğumuz konu bunun gibi, buna giriyor herhalde. İkincisi daha sonraki müdahale. Eğitim faaliyetlerine ihtiyacımız var. Benzin istasyonlarında bile yangın istasyonu yok. Yangının en fazla olabileceği yer orası. İş yerlerinde yok. Kazma kürek peşinde on yedi Ağustos depreminde gördüm. Uzun sürede yaşadım. Gemlik'teydim. En çok dinlenen şarkı Kardeşin Duymaz. El olur duyar, kardeşin duymaz. Yunanistan'dan geldi adam, Fransa'dan geldi. Kocaeli'ye, Gölcük'e, komşu ilçelerden gelemedi. Hazır değillerdi çünkü. Beyin olarak hazır değillerdi. Eğitim faaliyeti bu anlamda önemli. Gelse de bir sürü insan gittik, kazma yok, kürek yok. Bina yıkılmış, kazma kürek de altında kalmış. Şöyle bir tanesi dışarıda yatıyor. Kesecek bir tel, kesecek bir sürü insan. Geçenlerde gördük o e, göçükte. Herkes toplanmış seyrediyor. Artırıyor, paniği artırıyor da. Bir de görevlilerin işine de engel oluyor. Jandarmayla tartıştılar, gördünüz.
ELKUT üyeleri Elbistan İlçe Jandarma Bölük Komutanlığı'na da ziyarette bulundular. Kendilerini karşılayan Bölük Komutanı Yüzbaşı Ümit Yüksel Berber de ziyaretlerinden duyduğu memnuniyeti dile getirirken kendilerine jandarma olarak yardımcı olacaklarını ifade etti.
E, kimseyi muhtaç etmesin diyelim de <laughs> sizlere ve bizlere. Ama mutlaka yani e, sizi ilgilendiren bir şey bizi ilgilendirecektir bu tip faaliyet. E, bizler elimizden gelen her türlü yardımı gerek insan gücü olarak gerekse diğer yönde her türlü yardım vermeye hazırız. Poyraz Bey, yani onu zaten söylememize gerek yok, biliyorsunuz sizler de arkadaşlarımız da eskiden beri tanışıyoruz.
Sağ olun. Önümüzdeki yaşamda.
Ama hakikaten e, ihtiyaçtı. Belki de geç kalındı ama e, tam da yerini bulan e, bir faaliyet yani.
Evet. Sağ olsunlar, Kaymakamımız hani ziyaretimiz sırasında böyle bir öneriler sundular. Biz de yardımcı olacağımızı arz ettik.
Çok güzel oldu.
İlçe Emniyet Müdürlüğü'nü de ziyaret eden Elkut yönetimi burada İlçe Emniyet Müdürü Abdullah Günal'a dernekleri hakkında kısa bir bilgi verdi. İlçe Emniyet Müdürü Günal da kendilerine destekçi olacaklarını söyledi.
Ee, hiç istemesek de işte elimizden gelen bir şey yok, yapacak bir şey yok. Doğal afettir. Çok büyük bir e, deprem yaşadık. Ondan öncesinde de Türkiye'de çok büyük depremler sürekli olarak gündeme geliyor. Tabii sadece depremle ilgili algılamamak lazım benim anladığım kadarıyla. Tabii bunun dışında işte e, kış şartlarının getirdiği zorluklar neticesinde zora düşen insanlarımız olabiliyor. İşte dağcılıkla alakalı, işte dağ sporlarıyla alakalı vesaire her türlü konuda yani e, sıkıntıya düşen insanların bildiğimiz, gördüğümüz televizyondan, medyadan izlediğimiz kadarıyla yani tamamen insan e, merkezli, insana yardım merkezli bu tip e, sivil toplum örgütleri gün geçtikçe ülkemizde bunu sevinerek izliyoruz, çoğalıyor. İşte ilçemizde de böyle güzel bir e, kuruluşun faaliyete geçmesi, kendini organize etmesi bize de mutluluk verir. Biz de ilçe emniyet müdürlüğü olarak elimizden gelen bir şey olursa her zaman yanınızdayız. Yapabileceğimiz bir şey olursa e, memnun oluruz. E, ayrıca nezaketiniz, inceliğiniz için de ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Son olarak Elbistan Belediye Başkanı'nı makamında ziyaret eden Elkut yönetim üyeleri kurmuş oldukları dernekleri hakkında Belediye Başkanı Abdullah Paksoy'a bilgi verirken bilinçli ve ortak yapılacak olan çalışmanın önemine değinildi.
Bir başkanlık yönetim kurulu oluşturuldu.
Şimdi yönetim kurulu oluştu başkanım. Bu ekip çalışmasında Hakan arkadaşımız bu işte görevli.
Ee,
Yakın bir zamanda oluşturacağız ondan.
bizim de o konuda belediye olarak girişimlerimiz var da aktif olan girişimimizi sürdürüyoruz.
Evet.
Yani eleman da göndereceğiz oraya. Orada artık bir haftalık eğitimden sonra artık burada da belediye olarak, belediye olarak da yani belediye olarak da şey yapacağız.
Onu müşterek aynı güne getirsek de bizim ekibi de aynı zamanda organize aslında müşterek olabilir yani.
Geçen sene bu geçen yıl yaşadığımız, yani bundan beş altı ay önce yaşanan bir doğal bir hadise, minare yıkımında hepiniz gördünüz orada.
Tabii canım, tabii.
Tamam, herkes canı gönülden bir çalışma yapıyor ama
Böyle süreç çalışma.
Ama bilinçsiz o.
ha, fakat orada bir herkesin de amacı bir can kurtarmak. Fakat e, bizzat ben de yerindeydim. Fakat Herkes bilinçsizce bir şekilde saldırıyor. Ha, yani o şekilde hukuk polisi ne kadar engellemesine rağmen. Ha, onlar da kötü amaçlı değil. Yani mutlaka bir can kurtarmayı neye çabuk uğraşırsa bir can kurtarmayı. En son yaşadığımız işte bir patlama olayında yedi sekiz saat veya on saat geçmedi gibi bir zamandan sonra ulaşılabildi. O konuda yerel yönetim olarak da yani bu konuda da çalışmalarımızı sürdürüyoruz.